Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Merhabalar. Oo, Bayram Bey, selamünaleyküm.
Sen neredesin ya?
Nasılsınız? Allah razı olsun. Sağ olun. Sizler de iyi. Merhabalar. Merhaba, nasılsınız? İyisiniz.
Sen hanım durduk bak sen geldin.
Allah razı olsun. Sağ olun. Size gitti.
İyi.
Nasılsın Bayram Bey?
Ne et durun sen neler durun?
Eğitim devam, okuldayız.
Hangi okulda?
Üç tane okul devam ediyor.
Okuyorsun.
Bakayım.
İyi gelir.
Biri hukuk.
Ha.
Üçüncü sınıfı geçirmişler. Diğeri siyaset bilimi, kamu yönetimi, öbürü sosyoloji. Bitenler var.
Ha bunların hepsini okuyorsun.
Okuyorum okuyorum ya. Şimdi sınavı yeni bir daha geliyorum.
E, evlilik mevlilik yok. Annek sağ mı?
Sağ sağ şükür. Sağ, ne yapalım? Sizler de iyisiniz.
Allah çok şükür.
Amin cümlemize.
Merhaba.
Merhabalar, nasılsınız? Merhaba Metin Bey, nasılsınız? Saygılar. Merhaba.
Gitmedim daha okula.
Bitenler var da sınavlar.
Okumadım ama zamanında. Ortaokuldayken okumadık.
O zaman ne bu bilmem, çok yaramazdık o zaman. <laughs> O zaman yaramazdık. Sonradan başladı bizimki.
Sen neyinden geldin?
Sonradan başladı. Ne yapalım, şükürler olsun.
Neyinden geldin?
İdare edeceğiz yine ya.
Ben de aldım geldim.
Bayram ne yaptın?
Selamünaleyküm. Merhabalar.
Bayram ne yaptın? Ha, namaz kılıp dur ha.
Namazlar mı?
Vakit namazı.
Vakitten terbiye ama.
He.
Çıkmaya başlayıncaya kadar.
Ee, Allah rahmet eylesin.
Gelenler olmuş.
Merhaba.
Ve gitti. Sanayi mi kaldı?
Borcumuz.
Bayramı.
Kameraya alıyor hemen doktorum.
Oğlum gönderirim Allah'ın izniyle.
Siyaset nasıl gidiyor?
İyi, fena değil yani. Şu anda projelerim var. Çıkaracağız ortaya. Karamuğlu bir geçsin bakalım.
Evet.
Referandum mu olacak ilk önce? Anayasadan kanunu çıkaracaklar. Ondan sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunacağız bütün çalışmaları. Şu an zaten tam tekmil hazırlıyoruz.
Tekidi Müşteba de.
Sen Müşteba'yı okudun mu?
Ee, yok ben yetmiş bir yetmiş dörde kadar.
Ortaokulda okudum ben de Müşteba'yı.
Sizin?
Aynı. Aynı dönem.
Zaten yetmişte mi ne açıldı? İlk öğrenci biziz. Merkez Ortaokulu.
Ortaokul bitirdin miydi?
İkiden terktim ben.
Sen?
<laughs> Biz bitirdik.
İkiden terktim. iki bin iki yılında benim beden eğitimi öğretmenim, İhsan hocamı gördüm. Açık öğretime git dedi. Bir tane şöyle küçük hani blok notlar var ya, onu yazdı.
Ha ha.
Ya cebimde çürüdü gitti, utandım. O zaman erkek sanatının arkasında. Açık öğretim.
Ha ha.
Gittim. Ahmet Öztürk müdür. Allah hemen çay verdiler bana. E, iyi burası. <laughs> Hemen bölümü yaptılar. İkiyi bitirdim ben. Üçü geçtim. Üçlük aldım yine. Açık öğretimde. Yerde bir tane gazete buldum, gördüm onu.
Karabulut.
Açık öğretimde olanlar, üç dersten olanlar liseye geçiyor.
Biraz daha sağ
Oradan okudum yerden.
Turgut Karayolu var sağda.
Eğer o olmasa ben ne üniversite ne bir şey. Hiçbirine gidemeyeceğim.
Şimdi hukuka bakıyorsun sen.
Liseye kaydoldum. Hukuk.
E, hukuksa o zaman bir onu devam edeceydin.
Ama öbürküler de olması lazım. Siyaset bilimi, kamu yönetimi.
Ha.
Yarından sonra yani Avrupa Birliği'ne veya diğer şeylere vardığımız zaman orada gösterdik mi diplomamızı, biz bunun akademisyen çalışma yaptık dedik mi? Yani Avrupa'nın ve bütün dünya ülkelerinin çalışmalarını şey yapıyorlar.
Hmm.
Yani bir hukuk olursa olmuyor. Siyaset bilimi, kamu yönetimi çok önemli.
E maddi yönden nasıl ev durum?
İyi ya, ev gelirler var, kiralar var,
Ha.
dükkanlar var, ofisler var, ev kiralar var. Evet işte.
Ha, iyi o zaman canım.
Ha, ben fazla masraf etmem zaten.
Tabii.
Fazla bir sıkıntımız olmaz.
Tabii tabii.
Öyle. Hatta burs bile çıkıyor bana. Okulda gittiğim zaman yurtta kalıyorum.
Ha.
Devlet yurdunda. Gittim Konya'da işte bir okul.
Tamam tamam.
Konya'da bir okul, Eskişehir'de, bir Erzurum'da. Öyle işte ya Bayram abi.
Muğluk değilsin yani.
Ya Muğla'yım da sınavları, finallere giriyorum.
Bizim Bangala'ya kız
Geliyorsun.
Buradan gönderiyorum bazen.
burundan ameliyat oldu. kırk gün.
Şeyden, okuldan. Muğla Üniversitesi'nden.
Sen çalışıyor musun? Şey, o değil öbür şey.
Öyle işte.
Ee, ne yapacaksın ya?
Yani bittikten sonra daha da yani şeyli olacak.
Anladım anladım.
Ofisimizi açarız yani çalışmalarımıza hukuken deriz ki yani şunun şunun şöyle olması lazım.
Yaş kaçı geldi?
elli yedi.
elli yediyi buldu mu?
Bulmam canım, altmıştayım ben. Aynı Metin'le işte. Aynı yaştayız.
Ee,
Aynı yaştayız. elli yedi olmam. Orada. Ee, kaça geldik abi ya? Sanayide olalım.
Nasıl şeyhler?
Sanayide ya e Bayram Bey sanayide olalı kırk yılı geçti.
sekiz yaş var aramızda.
elli yıl.
Hı.
Yani altmış, altmış altı desek elli yıl. altmış altı.
Hı.
Az mı?
Tabii canım.
altmış yedi. O yıllarda başladık işte biz.
Hı.
Çıralığa. Sonra Hamdi Gülsoy'un oraya girdim ben. Er, Ergün abi vardı orada, Urlalı.
Ha.
Yani yaz dönemi orada yardım ediverdik yaz dönemi. Ahmet Şapaz'ın oraları çalıştım çıraklıkken. Yani gördüm yani, çarşıyı falan gördüm.
Tabii tabii.
Sonra babamızın yanına başladık işte yetmişli yıllarda. Az mı abi ya?
He.
elli yıl. elli yıl.
Sigorta var mıydı senin?
Ya emeklilik oldu benim, geçti de işte onu bekletiyorum ya. Hukuk bitiverse, şimdi dededen kalma bizim sosyal güvenlik kurumu olduğu yer. Kendim gireceğim davalara. Oraya geri alacağım.
Ha.
Oranın tapu mülkiyeti bizim. Onu bekliyorum ben.
Hmm.
Emeklilik önemli değil. Emekli yerine sosyal güvenliği alacağım. Bir de bugüne kadar faizi, gecikme zammı, kirası veriyor.
Tabii tabii. İyi o zaman.
Hakkımız.
O zaman iyi ya.
Ondan yani. Emeklilik
Bu şeyini bitir de bu bacağı dörtte.
ya Allah bilir o, o olsun da olmuşu da
Ama e, yarından sonra istikbalin vardı.
ya, ya bu yaştan sonra geçmiş ya. Eğer orası bitiverirse çok büyük para var yani, çok. Mülkiyetini aldığımız gibi orada kullanabiliyoruz veya yıkıyoruz. Onu uğraşıyorum yani, davaya kendim gireceğim.
Hmm.
Şimdi Marmaris'te böyle devam eden bir avukat dava var. Aydın Bey var, Aydın Toraman. Gittim onu seviyorum yani çok, hatta üç tane avukatı var yanında. Beni almadılar. Sesimi duydum. Merhabalar arkadaşım, nasılsınız? Teşekkürler ederim, sağ olun. Sizler de iyisiniz.
İyiyim canım. <laughs>
Ben bu da gelsin dediler. Gittim gösterdim. Hemen açarız davayı dedi. Ama e o en azından bir trilyon ister. beş yüz milyar ister.
Tabii.
Çok büyük para. Yani açılır ama olur mu? E ben kendi hukuken yetkim olunca, bonservisimi alınca stajımı yaparken kendim açacağım davayı. Avukat olarak kendim gireceğim.
Tabii tabii.
Dava vekili kim dediler zaman ben gireceğim. Onda onu bekliyorum.
Senin işin avukat olmak mı yoksa?
Ya şimdi hukuku bitirdik mi avukat açabiliyoruz. Yani ofis açıyoruz.
Ha.
Büro açıyoruz. Ama ya benim gerekiyor. Mühim olan bu çalışmalarda benim etkisi olsun. Yani hukuken anayasa vardığım zaman Danıştay, Sayıştay, Yargıtay, Türkiye Büyük Millet Meclisi zaten şimdi gönderiyorum bütün yazılara.
Anladım anladım. Hmm.
Dilekçelere, şeylere bütün gönderiyorum. Ya hukuku bitirdim mi oradaki şeyi alacağım. Yani iki üç yıl sürmez dava. Yani Avrupa Birliği Mahkemesi'ne gitse bile dört yıl.
Nereye kayboldu bu da?
Selam, merhabalar.
Ben Mustafa Efendi'ne yanımızı hemen yerime ayırdım ya.
Allah razı olsun, sağ ol. Geldik. Hemen geldik. Merhabalar. Merhaba, nasılsın? Allah razı olsun. Geldik.
E, karavan olacağım ben dedim yani. Ben
Oldu. Nasılsın yarışma, iyisin?
Nasıl? Aykut Kart'ın durum nasıl? İyileşti mi?
Ne bileyim la ben.
Diğer benimki gibi onunki da beni küçülttürdü. Bir ölçüm benim makine on beş on altı.
Merhabalar, merhaba, nasılsınız? Allah razı olsun.
Alo. Abi test Aynen gerek. Çivisini bile karış.